Gazlıgöl kaplıcalarından. İsmim Asım Demir. Biz yıllardır Zafer Kalkınma Ajansı sayesinde hem evimizde kaplıca olarak kullanıyoruz banyolarda hem de ısınma olarak kullanıyoruz.
Oo maşallah.
Evet, evet.
Ücretsiz.
Var ücreti var ama cüzi miktarda. Ne kadar kullanırsak o kadar diyelim ki 2 ton kullandık 2 ton, 100 ton kullanırsak 100 ton.
Vay.
Yani 1 ton kömüre biz bir senelik anca para veriyoruz. Allah razı olsun sizden, yönetiminden.
Tabii canım. Yine bedavaya geldi. Ay bedavaya geldi yine kurban olayım sana yani.
Tabii bedavadan ya. Biz memnunuz ya. Biz memnunuz.
Bir
Devletimizin desteği her yerde yani.
Her yerde hocam. Allah razı olsun.
Zafer Kalkınma Ajansı bölgesinin her yerinde destekler veriyor.
Tabii. Evet.
devletimiz var olsun.
Var olsun.
Ama e, Zafer Kalkınma Ajansı'nı da tebrik etmek, teşekkür etmek lazım.
Diyorum. Canı gönülden gerçekten söylüyorum hocam.
Türk Türkiye'de çok öncülük yapan bir kalkınma ajansı.
Evet hocam.
Evet onları onların da emeklerine sağlık.
Bunların sayesinde biz yıllardır ısınıyoruz. Suyumuzu kullanıyoruz. Bak burası döver ben Gazlıgöl'lüyüm. Ama Gazlıgöl'lüyüm.
Ben de görüyorum ki Afyon, Afyon bu birlik beraberlik içinde çok hızlı bir şekilde gelişiyor ve değişiyor.
Allah razı olsun. Evet hocam.
Önümüzdeki yıllarda çok daha iyi fark edilecek.
Daha güzel olacak. Vali Beyimiz bir sürü yatırımlar yaptı.
Evet.
Allah razı olsun kendisinden.
Maşallah. Herkes vali.
Burada Frig Vadisi'nde,
Evet.
Gökmen Valimiz de çok büyük bir dönüşüm yaşanıyor.
Emre Gölü'nde.
Emre Gölü'nde, Ayazin'inde, Frig Vadisi'nde bambaşka bir hikaye yazılıyor.
Oluyor, oluyor. Evet. Yapıyor, yapıyor.
Bir aşk hikayesi aslında Cüneyt Bey.
Evet hocam.
Bu bir aşk hikayesi.
Al, evet, Allah her şehre bir va- vali bey gibi vali nasip etsin.
Türkiye'ye Allah razı olsun. Türkiye'ye tanıtıyor.
Maşallah.
On numara.
Mısırlar da
Allah ana,
Beğeniyoruz.
harikaymış. Teşekkürler.
anasına babasına rahmet.
Afiyet bal şeker olsun.
Emeğine sağlık. Var ol, sağ ol.
Allah razı olsun.
Evet.
Çak.
Çakın.
Hayırlı günler olsun.